Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Sekuro Plastik Ambalaj Sanayi'den %100 bedelli sermaye artırımı kararı çıktı. Biliyorsunuz ki bedelli sermaye artırımında rüçhan hakkını kullanıyorsunuz. Yani parasını verip hisse senedini o şekilde alıyorsunuz. Rüçhan hakkı fiyatı biraz bana pahalı geldi. Bilmiyorum size nasıl gelir. Siz de size de söyledikten sonra siz de bir karar verirseniz ona göre bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Özet bilgiye baktığımız zaman bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı, mevcut sermayesi 13 milyon 885 bin, %100 bedelli sermaye artırımıyla birlikte ulaşacakları sermaye ise 27 milyon 770 bin denmiş. Şimdi baktığımızda şirket esas sözleşmesinin 6. maddesinin vermiş olduğu yetkiye istinaden 200 milyon TL kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 13 milyon 885 bin TL olan çıkarılmış sermayesinin tamamı nakden karşılanmak suretiyle %100 artırılarak 20